Bugün bu okyanusun ortasındaki ıssız adadayız. Bu adada ne kaynak, ne yemek, ne de yaşam var. Ve biz bugün burada 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce yazmış olduğum e-kitabımdan bahsetmek istiyorum. Bu kitap oyun kanallarında nasıl daha fazla izlenme elde edilir, edit nasıl yapılır, kaliteli video nasıl üretilir tarzında başlıkları ele alıyor. Eğer ilgini çektiyse açıklama kısmından kitabımı çok uygun bir fiyata satın alabilirsin. Hadi geçelim. O zaman temel gelişimlerimizi alalım. Tamamdır. Temel gelişimlerimizi aldık. Şimdi burada şeker kamışlarımız var. Bunları da şöyle alalım. Şuraya dikelim. Bunlar da büyüsün yavaştan. Sen gözüme çok battın kanka. Ben seni alacağım şuradan. Tamam. Hızlıca odunlarımızı toplayalım. Şurayı da kapatalım bu arada. Canavarlar falan çıkmasın şimdi. Tamam. Ağaçları kırmakla başlayalım o zaman. Tamamdır. Hepsini kırdım. Şimdi fidanlar düşsün, onları beklerim. Tekrar dikerim. <laughs> Bu arada da burada bir tane kaplumbağa var. Merhaba kaplumbağa. Senin adın Hüseyin. Hüseyin'i gelin tekneye bindirelim. Gel Hüseyin. Hadi lan. Lan bin lan. İnat ediyor. Lan bin. Heh, şükür bindi. Gel Hüseyin, ben seni şimdi denize çıkartacağım. Burada kalacaksın sen. Tamam. Hüseyin sen burada takıl. Bir şey lazım olursa ben buradayım. Söylersin, tamam mı? <laughs> Şaka bir yana şu hızlıca fidanlarımızı toplayalım. Bunları geri dikip madene ineceğiz direkt. Aa, bir dakika bir dakika. Direkt madene inemeyiz çünkü büyük bir sorunumuz var. Açlık. Şimdi onu nasıl çözeceğiz? Aa lan tohumlar var. Bir dakika. Ama büyük kökten bir çözüm olmayacak bu bizim için. Şöyle bakalım, çıkarabildiğimiz kadar tohum çıkaralım. Şu an bir tane çıktı. Evet, bir tane çıktı. Şöyle kendime de çapa yaptım bir tane. Bu çapayı da bunu da burada kullanmak istiyorum. Akşam da oluyor bu arada. İlk gün bu şekilde bitecek. Maalesef yatağımız yok. Adanın da belli bir kısımdan dışarısına çıkamıyoruz dostlar. Buralarda eğer böyle yakınlarda batık gemi vesaire varsa anca onlara gidebiliriz. Başka şekilde imkanı yok, gidemiyoruz maalesef. Ona da birazdan bakarız. Da galiba hiçbir şey gözükmüyor. Neyse, bir tane elmamız var. Bunu yemek zorundayım. Ve denize girip birazcık balık avlamamız lazım. Bakalım var mı? Oo, bu ne lan? Ama sen gelmesen olur mu ya? Ben hızlıca işimi halledip çıkacağım. Tamam, bu kadar balık pek yetmez. Ananı satayım, bu ne? Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Yemek uğruna öleceğiz. Oo, çoktan misafirlerimiz gelmiş bile. Hem de 2 tane. Dur bir dakika. Ananı satayım, dur. Gel suya gel, suya gel. Umarım canım gitmez.
Haydi. Oğlum canımız gidiyor muydu suda ya? Ne alaka? Neyse dur. Nerede? İtemlerim nerede? İtemlerim nerede? Gelme gelme gelme. Nereden patladım? Ha, burada patladım. Oo, hepsi saçılmış. Neyse Allah'tan hardcore değil. Hardcore olsa çoktan baştan başlamıştım videoya. Şöyle hepsini toplayalım. Hiçbir şey kalmasın. Neyse işin iyi tarafından bakacak olursak açlığımız yenilendi. Bir tane daha creeper var. Bir dakika. Güzel. Tamam. Şimdi bir tane fırın yapalım. Bir tane de duman fırını yapalım. Hızlıca yemeklerimizi bunda pişireceğiz. Bakalım çiğ morinalarımız pişsin. Daha sonra aşağı ineceğiz. Buradan nereden inelim? Sanırım burası okey. Buradan aşağı inebiliriz. Aa, kömür lan. Aha, çok iyi oldu bak. Meşalesiz inecektik. Ama şu kumlar bitebilir mi artık lütfen? Aa, burada da çıktı. Oğlum çok iyi lan. Tamam. Güzel. Bu ne lan? Buradan iki tane kömür çıktı. Ne iş? Neyse. Şunları toplayalım. Tamam, buradan bu şekilde aşağı doğru ineceğiz. Şuraları ben bir kapatayım. Tamam. Bu arada şöyle hızlıca meşalemizi yapalım da buradan yaratık maratık spawn olur. Ne olur ne olmaz. Şöyle biz yapalım. Bunu da sol elime alacağım bu şekilde. Tamam. Şurayı da şöyle kapatalım. Güzel. Yemeklerimiz tam olarak pişmemiş. Bunların hepsini attım. Çiğ somonumuz da pişsin. Bu arada dostlar beni Instagram'dan takip etmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videolar için gerçekten çok emek veriyorum. Bir abone ve like'ınızı alırım. Ha bir de Discord sunucumuz açıklama kısmında. Discord'da da gelip birlikte arkadaş edinebilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Instagram'dan sakın takip etmeyi unutmayın. Bakın Instagram'da 1000 takipçi olmamız lazım artık. O da yukarıda bir yerde çıkmıştır zaten. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Tamam, bunlar kalsın. Crafting'le ben bir tane sandık yapayım. Eşyalarımızı buraya bırakalım. Eşyalarımızı buraya bırakmak için crafting yaptım. Ne atabiliriz? Kömürü bizde kalabilir. Aa, kemik tozu. Hadi bakalım. Oğlum ne bahtsız bedevi bir insanım ben ya. Aa, bir tane çıktı şükür. Onu da şöyle yapalım. Bu da burada büyüsün. Bu arada yeni günden herkese selam. Güneşimiz doğuyor. Toprağa bıraktım. Kuş fidanlarını bıraktım. Meşeleri dikelim. Biz çıkana kadar bunlar büyümüş olur. Şöyle rastgele diktim. 3 tane de arttı. Hadi onları da şuraya dikelim. Tamam. Bunların hepsi büyür. Umarım yani biz çıkana kadar. Şimdi buradan aşağı doğru kazmaya devam edeceğiz. Bakalım inşallah maden vesaire bulabiliriz. Aa, yine kömür. Güzel, toplayalım. İlk demirimizi bulduk. Bakalım kaç tane. Oo, güzel. Bayağı da varmış. Oha lan, daha çıkıyor. Fena bir damara denk geldik. 15 tane demir çıktı. Çok iyi. Ocak yaptım. Kömürle ham demirleri attım. Bunlar burada pişsin. Biz kazmaya devam edelim. Aa, mağara sesi var lan yakınlarda. Aha, oh be, sonunda mağara bulduk. Tamam, çok güzel. Demirler 6 tanesi pişmiş. Hemen şöyle bir tane kalkan yapıyorum. Bunu maalesef şu anlık bu elime alacağım. Bu demirler de pişsin. Kendimize bir tane de demir kazma yapalım.
Tamam, 14 tane demirimiz oldu. Hemen bir tane kendime göğüslük yapıyorum. Bir tane de demir kazma yaptım. Göğüslüğümüzü takalım. Bunları da alalım. Mağaramıza girelim bakalım neler olacak. Bayağı da derine benziyor. Aha, örümcek var. Oğlum iki tane iskelet örümceğe binmiş yani. Burası bir tık bizi zorlayacak gibi ama vallahi anca kurtarabildim. Anasını satayım, çok fenalar. Çok kalabalıklar. Şu iskeleti almakla başlayayım. Büyük bir savaş dönecek şu an. Onunu satayım, bir kalbim kaldı. Oo kaç, şu an bir iskeletin okuna gidiyoruz. Tamam, etraf temiz gibi bir tık. Abi benim acil bir gece görüşü açmam lazım. Hemen geliyorum. Tamam şükür, sonunda gece görüşünü açabildim. Aha örümcek. Gel buraya. Ya iskeletler, siz çok tehlikelisiniz ya. Neyse şu anlık demir falan toplayalım. Örümcekler vesaire çok önemli bizim için. Neyse maden yapmaya başlayalım o zaman. Böyle bir şey yapacağım. Bu ocakta tüm bu demirler pişene kadar biz de maden toplamaya devam edeceğiz. Daha sonra zırhımızı çekip öyle devam edeceğiz. Çünkü ölmeyi gerçekten istemiyorum. Birazcık dikkatli olacağız. Hemen spawn olmuşsun kardeşim. Bu arada şu çakılları toplayalım. Bu toprakları çoğaltmak için bize çok fayda sağlayacak. Tamam, demirimiz varmış. Direkt demir bir kürek yapıyorum. Tamam, bunları toplayalım. O yalnız bayağı çıktı, güzel. Bu arada videonun geri kalanını shader'la devam edeceğim. Tamam, burası yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Biz şu an aşağılara inmeyeceğiz hemen. Şeyleri alalım dostlar. Şu bizim demirlerimizi alalım. Bir rahatımıza bakalım. Ondan sonra ineceğiz derinlere. Belki elmas falan da bulabiliriz. Oğlum burada full çakılmış lan. Abilerim hemen spawn olmuş ya. Gel bakalım. Oo, neredeyse hepsi pişmiş bile. Envanterde de yer kalmamış. Şöyle bunu atalım, bunu atalım, bunu da atalım. Tamam, artık demir setiz, daha da güvendeyiz. Aldım gidiyorum crafting'imi. Bakalım şimdi derinlere inme vakti işte. Creeper kardeşim merhaba. Oo, parti mi var beyler? Orada yemeğimiz de çok az kalmış. Aha lan elmas. Umarım bir tane değilsindir. Umarım bir tane değilsindir. Hadi oğlum. Aha.
Aha. Vallahi 3 tane bulduk. Var mı daha? Daha yok. Tamam, 3 tane de okey ya. Gayet iyi yani. İskelet bir dur. Gel seni fanteziyle öldüreceğim. Hop. Oğlum creeper patlıyor yanında. Oha, nasıl ölmüyorsun? Bakın burada ne var? 3 tane daha elmas. 4 tane oldu. Hop. Tamam güzel. 7 tane elmasımız oldu lan. Hop dur kardeşim gelme. Aha örümcek. Oha lan bu ne? Kaç tane? Spawner mı var burada? Lütfen spawner olmuş olsun. Oğlum dur lan bir dakika. Oo burada fenasal yaratıklar var. Oo eyvallah iskelet. İki kalbim kaldı. Kaç? 13 tane bulduk lan. 13 tane çıkmıyor galiba. Yoksa çıkıyor mu? Bakacağız. Aha lan. Oğlum ne bereketli bir madenmiş lan burası. Ama 2 tane çıktı olsun, o da fena değil. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Keşke bir su kovamız olsaydı. Bak keşke. Buraya tekrar gelip bizim obsidyen toplamamız lazım. Böylelikle de Nether'a gideceğiz. Bence artık çıkalım. Maden bayağı baydı. Saatlerdir madendeyim zaten. Nereden çıkalım? Şuradan çıkalım ya. Yağmur yağıyor ya. Bunları alalım. Ağaçlarımızın hepsi büyümüş neredeyse. Şimdi eğer böyle oy işte bu be. İşte bu be. Lan tam da var ya bir taneyle çok iyi oldu. Oh be. Sonunda yatağımız var. Yeni günden selamlar ve gökkuşağı bizi karşılıyor. Şunu da şöyle çıkarayım. Gökkuşağı çok güzel. Bu nasıl bir cümle oldu lan böyle? <laughs> Neyse. Hüseyin. Aha Hüseyin'in arkadaşı gelmiş. Hüseyin manita mı yaptın kardeşim? Ne bu? Durun ben sizi neyle besleyecektim? Galiba unuttum. O yüzden beslemeyeceğim. Tamam. Şimdi dostlar şöyle bir planım var. Buradaki bütün odunları toplayacağız ve kendimize artık gerçek anlamda gelişim sağlamamız lazım. Bizim tohumlarımız, buğdaylarımız vardı. Lan daha büyümediniz mi? Nasıl büyümezsiniz ya? Kanka ben sizi bekliyorum kaç gündür. Ne iş? Şöyle yapıyorum. Tamam mı? Tamam. 20 tane tohum elde ettik. Bunların hepsini dikelim şöyle. En azından biraz da olsa buradan geçim sağlarız. Tamam. Bunlar büyüsün. Biz de şu ağaçları yok edelim.
Arkadaşlar büyük bir sürprizle karşı karşıyayım şu an. Sesleri duydunuz. Bakın iki tane inek spawn oldu ya. Abi şansın gerçekten bu kadarı. Biz aşağıdayken baya güzel şeyler oldu buralarda. Gelişimimizi de aldık. Bunlara özel bir yer yapacağım. Bunların silinmezler herhalde. Bir yere de gitmezler. Güzel. Şeker kamışımız da var. Derilerimiz de olacak artık. Büyü işlerine de rahatlıkla girebileceğiz. Normalde herhangi bir hayvan spawn olmasa gidip adalardan falan almayı düşünüyordum ben. O şekilde bir şeyler yapacaktım. Ya bu shader sanki bir tık kötü ya. Ben şu shader'ı bir değiştireceğim. Tamam. Bu daha güzel. Bakalım bizde ne var şu an? 9 tane elmasımız var dostlar. Ben elmaslarla artık elmas eşyalar yapmayı düşünüyorum. Şu demirlerimizi de pişirelim. Artık vakti geldi yani. Ama maden fırını yapacağım ben. Şöyle 3 tane taş pişireceğiz. Şöyle bu 3 tane taş pişsin. Maden fırını yapalım. Bunları da madene verelim. Burayı kaldıracağım. Bu kısım adanın yapısını bozuyor biraz. Burayı kaldıracağım. Evimizi büyük ihtimal şuraya falan kuracağız. Şöyle ben kendime bir tane elmas bir kürek yapıyorum. İşimiz daha da hızlansın. Tarlamız ne alemde? Tarlamız da okey. Tamam, ben burayı kaldırıyorum. Tamam, kaldırdık burayı. Buraya evimizi yapacağız dostlar. Bizim tohumlarımız niye çok yavaş büyüyor anlamış değilim ama umarım düzelir. Bunları da bir kez daha pişireceğiz. Şimdi şu edindiğimiz toprakları ben çoğaltacağım. Toprak bize lazım olacak. Şöyle neydi? İri taneli toprak yapacağız hepsini. Şöyle bakalım kaç tane çıktı. İyi lan, bayağı iyi çıktı he. Artı 57 tane de çakılımız var. Daha burada bir sürü daha var. Aslında bunları tekrardan toprağa çevirip şeyler yapabiliriz ama şu anlık kalsın. Tamam. Hızlıca bir maden fırını yapalım. Tamam, demirlerimiz burada pişsin. Oğlum biz yemek işini bunlardan da çözeriz ha. Tamam dostlar, bu arada ineklerin spawn olması gerçekten o kadar güzel oldu ki. Yani yemek sıkıntımız falan da yok, anladınız mı? Bitti yani. Derimizi de bunlardan elde edeceğiz. Her şeyimizi bunlardan elde edeceğiz. Çok güzel bir olay oldu. Şimdi ben şuradan bir kova yapıyorum kendime. Gittim su aldım. Bir tane de elmas kazma yapalım. Tamam. Ne yapacağımı zaten az çok anlamışsınızdır. Aşağıdan obsidyen toplayacağız. Lav göletlerinin olduğu kısma suyu bırakacağım. Oradan birazcık obsidyen toplayacağız. Lan elmas var şurada. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Oğlum bu elması nasıl görmedik lan biz? Galiba bir tane. Vay anasını. Neyse şu kömürleri toplayayım gelmişken. Şimdi bizim bu lav göleti neredeydi acaba? Farklı bir yere geldim. De bu ne? Bir sürü elmas var lan burada. Anasını satayım. Bu ne? İskelet, senin orada olman bir tık kötü oldu ama şu an açıkçası hiç umurumda değil. Oğlum biz burayı niye daha önce görmedik? Zaten buralara hiç uğramamışım. Şurada var, şurada var. O gerizekalı aşağı düşmüş herhalde. Tamam, güzel. Şuraya gidelim. Aa, galiba buradan da bir tane çıktı. Tamam. Şunu da alalım hemen. Oğlum lav almaya geldik. Bir sürü elmas bulduk lan. Oğlum 9 tane de buradan çıktı anasını satayım. Çok iyi.
Hop, hareketi kestiniz. De nerede bu lav göleti, yok mu buralarda ya? Burada bir şeyler var ama evet, galiba lav gölü yani. Böyle gidiyor. Şöyle bakalım. Tamam, ben şuradan suyu şöyle bıraksam. Tamam, olayı bulduk. Şuradan şöyle salladım. Tamam, bu kadar obsidyen yeterli olacaktır büyük ihtimal bize. 10 tane toplasak yeter. Tamam, 10 tane yaptık. Artık çıkabiliriz. Akşam olmuş. Gelin sizi ben bir tur daha çiftleştireyim. Şimdi 10 tane obsidyen, 14 tane de elmasımız oldu. Demirlerimiz pişmiş. Şu 2 taneyi de atalım. Bunlar da pişsin. Tamam. Artık yatabiliriz. Yeni günden herkese selamlar. Bunları bizim bir an önce çoğaltıp yemeklerine çökmemiz lazım. Pardon, etlerine çökmemiz lazım. Tamam. Bizim maden girişi aslında çok kötü yerde. Bunu keşke daha düzenli bir şekilde yapsaydık. Ama belki de madenle şu an hiçbir işimiz kalmadı yani. Madeni kapatıyorum. Şu an için madenle hiçbir olayımız kalmadı. Bir sürü elmas bulduk zaten. 14 tane elmas bulduk. Elmas kazmamız var, küreğimiz var. Sadece bir tane balta yapsak, hatta onu da yapalım. Balta yapsak yeterli olacaktır. Evet, tamam, artık elmas bir baltamız da var. Bunları da atabiliriz. Tamam, bunlarla yaşayabiliriz. Gayet okey bir şekilde. Şimdi artık bir ev yapmamız lazım. Günler günler geçti. İnek bir dur, bir konuşacağım, bir dur konuşacağım. <laughs> Tamam. Artık bir başlangıç evi yapmamız lazım. Çalışmalara başlamamız lazım. Günler günler geçti çünkü ve bizim hala bir evimiz dahi yok. O yüzden ev yapma vakti. Evet dostlar, evimiz bitti. Bu şekilde bir ev oldu. Bence gayet okey ada için. Şimdi zeminini bir kaldıralım. Allah. Zeminini bir kaldıralım. Burayı da bir tahtalarla döşeyelim güzelce. Tamam. Gidelim bir tahta alalım hemen. 21 tane de odunumuz kalmış. Şöyle kapı yaptım. Kapımızı da şöyle koysak nasıl olur diyecektim. Böyle olmadı. Kapımızı da şöyle koyalım. Ve tamam. Evimiz bitti. Şöyle bir tane de yol çekelim buna. Şöyle dümenden. Tamam. Gayet güzel. O şeker kamışları da bayağı büyümüş. İneklerimiz de çoğalıyor. Gayet güzel. Yemeğimiz de bitiyor. Bu arada inekler, maalesef sizi öldürmek zorundayım. Yemeğim bitti bile. Şöyle büyüyen tohumları da geri dikelim. Gelin bakalım şöyle. Ha, daha çiftleşmiyoruz. Güzel. Bunları son bir kez daha çiftleştirelim. Sonra öldürelim. Şimdi dostlar, bizde bu kadar iri taneli toprak var. Ben bu topraklarla kendime bir daireler yapacağım. Şimdi buraya bir tane mob farmı yapacağız. Bunun için bize birazcık alan lazım. Hayvanlarımızı çoğaltabilmek için ayrı bir bölge yapacağım. Oraya da bir alan lazım olacak. Bildiğiniz çok şey lazım bize şu an. Ağaçlarımızı büyütebileceğimiz bir alan lazım olacak. Bir sürü bir sürü. Şimdi şöyle meşe fidanlarını ben tekrar dikiyorum. Bunlar büyüsün. Şurada. Biz de o sırada toprak toplayacağız. Denizin içinden toprak buluruz. Şimdi meşe kapısını aldım. Yanımda da zaten küreğim de var. Şurada var. Şuraya gidelim. Şuradan toprak falan toplayalım. Tamam. Şimdi şöyle geldim. Kapıyı açtım. Girdim içine. Buradan başlıyorum.
Tamam, bayağı bir topladım. Şimdi şu topladıklarımızı bir alalım. 63 tane varmış. Yukarıda da var bayağı. Tamam. Neredeyse 1,5 stek kadar toprağımız oldu. Şimdi bunları tekrar bir çorak toprak yapacağız. Şöyle çakıllarımızı alalım. Şöyle hepsini yaptım. Bize bu kadar daha geldi. Artı 28 tane de toprağımız arttı. Gayet güzel. Şuradan bir tane çakmak yapabiliriz kendimize. Tamam, çakmağımız da kenarda dursun. Bu arada evimize de yavaş yavaş taşınalım artık. Şöyle ben yatağımı aldım. Yatağı nereye koyalım? Yatağı buraya koyalım. Tamam, bunlar da burada kalsın. Bir uyuyalım. Yeni evimizde de ilk gecemizi atlattık. Şimdi buğdayları ver bakalım. Gelin bakalım gençlik. Şöyle ben sizi bir çoğaltayım. 2 tane de samanımız kaldı bu arada. Durumlar kötü. Bunları öldürmeyeceğim ya. Bunları ne kadar çoğaltırsak o kadar kar bizim için. Şuradan maalesef ot yiyeceğiz arkadaşlar. Şunlardan toplayayım. Bunları ısıtır yeriz. Tamam. Deniz ne bulan? Su yosunu. Su yosunu yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hörükte pişer sanırım bunlar. Bir bakalım. Aynen pişiyorlar. Kurutulmuş su yosunu. Bakalım bize ne kadar doygunluk verecek. Hiçbir fikrim yok. Ağacımızın bir tanesi büyümüş. Tamam, ben sırayla adamızın etrafına daireler yapacağım. O zaman replay kayıt girsin. Evet, tüm alanları hallettim. Elimizde hiç toprak kalmadı. Tüm toprak stokları bitti. Hatta fazlasını bile kullandım arkadaşlar. Şu ağaçları buradan kırıyorum. Şu fidanları da toplayacağım. Artık alanlarımız da hazır olduğuna göre zaten ağaçlarımızı farklı yerlere dikebiliriz. Allah, ineği öldürüyorduk lan az kalsın. Bunları da toplayalım. Tamam, galiba etraftaki tüm fidanları da aldık. Bunlardan da fidan düşer. Şimdi bizim en büyük alanımız nerede? Şurada. Buraya dostlar tüm fidanları dikiyoruz. Ya tüm fidanları dediğim aldığı kadarıyla dikiyoruz buraya. Bunlar büyüsün. Buralara şimdi birazdan da yol yapacağız. Tamam, hepsini de diktim. Bu kısım bizim tarlamız olacak. Burayı belki daha fazla büyütebiliriz. Çorak toprak olduğu için iki kere çapalayacağız. Çapa da kırılır zaten. Evet, kırıldı. Evet, artık tüm yemek stoğumuz tükendi. Su yosunlarımız var. Bunlarla artık belli bir süre idare edeceğiz. İneklerimiz de çoğalıyor yavaş yavaş. Dur bakayım, çiftleşiyorsunuz mu? Ben sizi bir kez daha bir deneyeyim. Tamam, çok iyi. Yanlışlıkla bebek bir tanesini yedirdik de neyse. Tamam, tüm tarlayı çapaladım. Şimdi gidelim tüm tohumlarımızı ekelim. Şurada bizde 15 tane var. Bunları da alacağız şimdi. Etti 48 tane tohum. 9 tane kaldı elimde. Gelin bakalım. Şöyle yemeyen varsa tamam. Bunlar azıcık daha çoğalsın. Gidelim 49 taneyi de ekelim.
Ve bitti bu kadar. Oğlum buralar buraya sanırım yemiyor. O zaman şöyle burayı kıracağız. Kovam yanımda değilmiş. Kovasıyla buraya bıraktım. Buralar etrafında ıslar. Bura büyüdükçe ekmeye devam edeceğiz. Şimdi inekler için bir mekan yapmamız lazım bizim artık. Oğlum ağaçlar ne ara büyüdü lan? Daha yeni ektik. Şimdi 34 tane meşe odunumuz var. Bunların ben pek yeteceğini düşünmüyorum ama deneyeceğiz. Buradaki toprakları alıyorum. Tamam. Şimdi nereden verelim? Şuradan verelim. Tamam. Burayı bir köprü oluşturduk. Bunların şeyini yapacağız. Şöyle de. Bize çok ağaç lazım ya. Fazla fazla ağaç lazım bize. Tamam. Buraya köprüsünü yaptık bu şekilde. Oo lan inekler harbi çoğaldı he. Bakayım baya güzel. Çoğaldı çoğaldı. Gidelim bir uyuyalım, sabah olsun. Umarım meşalemiz vardır ya. 4 tane varmış. Neyse o zaman şöyle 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 yapalım. Aynı şeyi buraya da yapacağız şimdi. Tamam. Tüm yerlerin köprüsünü ayarladım. Ağaçlarımız da neredeyse full büyüdü bile. Şimdi dostlar şu inekleri son kez çiftleştireyim. Şu şekilde tamam. Hadi bir tanesini verelim şöyle. Şimdi bunlar yavrulasın. Tüm büyükleri keseceğim. Büyük inekleri galiba işlerini bitirdiler. Tamam. Şimdi bunları öldürme vakti. Oğlum hepsini öldürdüm. Çıka çıka 6 tane deri çıktı ya. Evet, bilin bakalım artık ne yapıyoruz? Tamam, artık büyü masası yapma zamanı geldi. Evet, artık büyü masamız var. Şuradan lapis alıp eşyalarımı büyüleyeceğim bu arada. 26 tane lapisimiz var. Bunları da gidelim atalım baba, pişsin. Şöyle etlerimiz pişsin. Tamam. Şimdi önce baltaya kırılmazlık 1 veriyor. Kırılmazlık 1'in yanında verimlilik 1 de verdi. Verimlilik 1. Tamam. Bunlar gayet okeyler bizim için. Kaç tane elmasımız var? 9 tane elmasımız var. Bunları harcamayacağım. Şu an set çekmek için öyle bir gerekliliğimiz yok. İyi bari bu su yosunlarını hızlı bir şekilde yiyor en azından. Tamam. Şimdi dostlar en son bölgeye de bizim mob farmı yapmamız lazım. Mob farmı yapacağız. Bunun için bize bir sürü taş lazım olacak. Onu da madenden elde edeceğiz. Bizim maden bu aşağılardan gidiliyordu. Ona da gireceğiz. O zaman ben hem taşları toplayayım hem de mob farmını yapmaya başlayayım. Neredeyse 50. gündeyiz. Adamız gerçekten muhteşem bir hal aldı arkadaşlar. Ben bu falan filan yaparken bütün ürünlerimiz büyümüş. Gayet güzel bir hal aldı. Bu arada bakın mob farmında da bir sürü mob birikti. Şimdi bir tane elmas kılıç yapacağız. Elmas kılıçta bakalım ne kadar şey çıkacak. Şöyle iki tane aldım. Hadi gidip bir bakalım ne kadar item düşecek.
Yani çok da durmadı. Bize gelen var mı? Gelen yok. Bakalım. Yani çok az barut falan düşmüş. Ama bunun amacı zaten ekstra verimli olması için değil. Ada şartlarında bizi hayatta tutması için gerekli itemleri vermeyi sağlayacak o mob farmı bize. Şimdi şuradan tarlamızı da biçelim. Ya da şu an çok üşendim. Vazgeçiyorum. Ama buradan bunları çoğaltabiliriz. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 100 gün videoların devamı için bu videoyu sizlere 1000 like bekliyorum. 1000 like sonra bu videonun ikinci partı sizlerle olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.